Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en basit ve en etkili D C motor hız kontrol devresi yapacağız arkadaşlar. Bunun için de öncelikle tekrardan e, I R F Z kırk dört N kanal MOSFET on K potansiyometremiz var arkadaşlar. Ve bir adet e, beş volt D C motorumuz var. D C motorun voltajı çok da önemli değil. Hemen arkadaşlar devremize geçelim. MOSFET'imizi hemen standımıza tutturuyoruz. E, potansiyometremizi tutturalım arkadaşlar, daha büyük olduğu için. Ve ondan sonra arkadaşlar <clears throat> gate ve drain uçlarını potansiyometrenin ortak ucuna ve sol ucuna lehimliyoruz arkadaşlar. Uzun kablolamayla yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyorum. Ee, daha iyi anlamanız açısından. Daha sonra arkadaşlar motorumuzun artı eksi fark etmeksizin bir tane ucunu potansiyometrenin boşta bıraktığımız sağ ve sol ucu fark etmez arkadaşlar. En sağdaki ucuna ve motorumuzun diğer ucunu da MOSFET'imizin surge ucuna lehimleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha sonra e, motorun girişindeki uçlara küçük bir kondansatör takabilirsiniz arkadaşlar. Ben ihtiyaç duymuyorum. Çünkü sorunsuz çalışacağına inanıyorum. Daha sonra arkadaşlar drain ucundan artı veriyorum. MOSFET'leri biliyorsunuz arkadaşlar. Şu soğutucuya bağlanan uç arkadaşlar drain ucu orta bacakla birbirine kontak halindedir. Evet. Potansiyometremizden verdim. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz çalıştı. Hız testi yapalım. Bakın komple kapandı.
Çalışmaya başladı. Evet, duyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çok etkili bir hız kontrol devresidir arkadaşlar bu. Hem yapımı basittir hem de çok etkili çalışır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.